Kurdaki artış ve yüksek enflasyon konut fiyatlarını da uçurdu. Satılık ev ilanları rekor üstüne rekor kırıyor. Emlakçıların söylediğine göre fiyatlar son 2 yıl içinde %286 arttı. Hatta bazı semtlerde %300'e çıktı.
Hiç baktınız mı nasıl diye?
Yani çok yüksek şu an, evet. Ne yazık ki.
Fiyatları, kiralar aldı başını gidiyor. Bunu bir an evvel durdurmak lazım. Yani bir adam 1 trilyon, 1,5 trilyon böyle para, böyle fiyat olur mu?
Artık hayal oldu. Yani şu andaki mevcut fiyatlarla değerlendirirsek biraz artık çok zor yani.
Hızla yükseldi, fiyatını 2'ye 3'e katladı. Konut fiyatları 2 yılda %286 arttı.
Bize köpük gibi geliyor çünkü çok ani ve hızlı yükselişler oldu.
Son 2-3 yıl içerisinde İstanbul'da satılık ev fiyatları %286, hatta bazı semtlerde %300 arttı. Örneğin 3 yıl önce 600 bin lira ile 700 bin lira arasında satılan ev şu anda 1 milyon 500 bin ile 1 milyon 800 bin arasında satışa sunuluyor.
Şişli'de 5-600 bin TL olan evler şu anda da 1 milyon 250, 1 milyon 300 bin civarında alıcı bulabiliyor. Bu evin yeni olmasıyla, lokasyonuyla, ulaşımıyla ve semtiyle değişebiliyor.
Gayrimenkul sektöründeki bu sert yükselişin birkaç sebebi var.
Piyasada da ev yok, pazar yok.
Emlakçılara göre İstanbul'da ev yok. Şu anda arkamda gördüğünüz emlakçının vitrinine baktığımızda normalde burada 20-25 tane ilan olurdu ama 6 tane olduğunu görüyoruz. Üstelik bunların sadece 4'ü daire, ikisi de dükkan ve fiyatları da dairelerin her geçen gün artıyor. Örneğin şu anda bu gördüğünüz ilana baktığımız zaman 100 metrekare 2+1 evin fiyatı önceden 625 bin liraydı ama bir anda fiyatı değiştirildi, yükseldi ve 825 bin liraya çıkartıldı.
Bir diğer neden yükselen maliyetler.
Pandemi döneminde de yeter kadar inşaat yapılmaması, kentsel dönüşümün yavaş gitmesi, dövizin devamlı yükselmesi ve inşaat maliyetlerinin çok yükselmesi ve müteahhit arkadaşlarımız şu anda maliyet hesabı yapamıyor. Yapamadığı için de inşaata başlamak istemiyorlar.
Bir başka faktör yabancıların ev satın alması.
O ülke olarak sıralama yaptığımızda Suriye, İran, Irak artı şimdi yeni Ukraynalılar da aracı firmalar vasıtasıyla bizi aramaya başladı. Daha çok yabancılar vatandaşlık alabilmek için, talepte bulundukları için ondan dolayı bizim elimizdeki stokta bulunan dairelerin hepsi tükendi bu 2-3 yıl içerisinde. Fiyatlar da fahiş bir şekilde arttı.
Yabancı alıcı çekildiği zaman piyasadan, inşaatlar da başladığı zaman bu köpük sönecek ve bu fiyatlar da eski olması icap eden seviye gelecek diye düşünüyorum.
الحديقة.